Ben adamın gibi yapmayacağım baba. Çünkü yapamıyorum.
Hadi bakayım. Aferin. Kiminki adamın yaptığına daha yakın olacak, benzer olacak. Hadi bakayım. Görelim. Bakalım Gökçe'nin kimi daha çok benzeyecek? Elif'in kimi, Ceyda'nın kimi?
He, ben adamın aynı yapmıyorum adamın.
Onu asacağız. Tamam, aynı yapma. En güzel resmi asacağız. Aynı yapmasan bile, tamam mı? Razı mıyız?
Ben mor ışık yapıyorum.
Tamam. Değiştirebilirsin rengi Elif. Önemli değil, sarı yapmana gerek yok yani. İstersen mor da yapabilirsin evi. Tamam mı?